Meriç Nehri küreğin merkezi oldu. Yani artık işte Avrupa Şampiyonası, Balkan Şampiyonası, önümüzdeki günlerde de neden olmasın Dünya Şampiyonası'nı Edirne'de yapılmasını bekliyoruz. Şunu da söyleyeyim, işte Avrupa U23'ten sonra Balkan Şampiyonası'nda da büyük ses getirdi Meriç Nehri. Milli takımımız da tarih yazdı. Türkiye'de ilk defa oldu. Cumhuriyet tarihinde ilk defa Türkiye'de bir uluslararası yarış düzenlendi. İki yarış oldu. İki yarış düzenlendi. Alnının akıyla çıktı Meriç Nehri. Komite, Türkiye Kürek Sporu Federasyon, federasyon üyeleri, işte komite başkanı, herkes alnının akıyla çıktı. Büyük bir başarıyı imza attılar. Milli takımımız Balkan Kürek Şampiyonası'nda tam 18 tane, 17'de son yarışta da 18 madalya aldı. 18 madalyayla bunların 7'si altındı. 7'si altın, 6 tane de bronz madalya vardı. 7 tane de gümüş madalya vardı. Aldı milli takım ve göğsümüzü kabarttı sürekli. İstiklal Marşı bayrağımız hiç inmedi. İstiklal Marşı da sürekli okundu Meriç Nehri'nde. İşte Meriç Nehri'nin 3 ülkenin sınırını belirliyor dedik ama bir sefer sınırı belirlemedi. Balkanları birleştirdi. Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı tek yürek yaptı. Tek toprakmış gibi o bölge, herkes oraya geldi ve sporun ne kadar birleştirici, ne kadar barışçı bir etkinlik olduğunu gösterdi. Tabii milli takım başarısı iyiydi ama Romanya milli takımı var ki inanın hem kadınlarda hem erkeklerde çok iyiler. İnşallah biz de en kısa zamanda onların önüne geçeceğiz, alacağız o bayrağı onların elinden. Romanya sadece Avrupa'da değil, dünya yarışlarında da önde. Çok ses getiriyor. Bu spora çok önem veriyorlar. Orada sporcularla görüştüm dün, milli takım. Biz de Baz Medya olarak canlı yayın yaptık. Milli takım sporcuları bizim böyle bir çalışma alanımız yoktu dedi. Artık var dedi. Arkadaşım onu söyledim. Haydi burası bizim yerimiz, burası bizim evimiz. Biz geleceğiz, galip geleceğiz diye birinci geldik bu şekilde dedi. Çok güzel anlar, çok renkli görüntüler vardı. İşte normal futbol maçlarında, diğer maçlarda da basket maçlarında taraftarlar bir arada olmaz. Dünya Kupası futbol maçlarında oluyor işte. Ama burada dün ve ondan önceki gün de öyleydi. Avrupa Kürek Şampiyonası'nda da aynıydı Meriç Nehri. Türk bayrağı, hemen dibinde Yunanistan bayrağı, hemen yanında Romanya, Hırvatistan, Sırbistan bayrakları yan yanaydı. Taraftarlar birbirine bakıp gülüyordu. Galip gelince sporcular birbirine sarıldı. Yani Romanyalı sporcunun galibiyetini Türk sporcu, Türk sporcunun galibiyetini Yunan sporcu sarılarak birbirini tebrik ettiler.
Dediğimiz gibi işte sporda da görmek istediğimiz her şeyde, işte her anlamda görmek istediğimiz görüntüleri Meriç Nehri'nde işte U19 Balkan Şampiyonası yarışmalarında gördük. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii bu gelişmelere, bu yaşanan başarılara Gençlik ve Spor Bakanı da sessiz kalmadı. Geldi, Edirne'ye geldi ve U19 Balkan Şampiyonası'nı izledi. Madalyalarını, başarılı sporculara madalyalarını verdi. Ve orada da bir konuşma yaptı. Hep bizim söylediğimiz, hep söylediğimiz, hep haberlerini yaptığımız, dile getirdiğimiz cümleyi kurdu. Dedi ki Edirne artık küreğin merkezi dedi. Ve tüm desteğimizi veriyoruz dedi. Bu hem Edirnelilere hem de bu spora gönül verenlere inanın çok büyük bir mutluluk verdi. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Edirne ekonomisi büyük bir destek aldı, büyük bir girdi sağladı bu sporun burada yapılmasıyla.